Merhaba, bir dolar TL videosunda daha karşınızdayım. Dolarda 16.50 seviyesini gördük. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından da 16.25'lere kadar geri çekildik. Günü de 16.35'ler civarında kapattık diyelim. Şimdi Merkez Bankası 5 aydır herhangi bir hamle yapmıyor. Yani 5 aydır toplanıyorlar, hiçbir şey yapmadan dağılıyorlar. Enflasyonla vatandaş 5 aydır mücadele ediyor. %70'e dayanmış bir enflasyon var. Dolar gelmiş 16.50 olmuş ve bununla ilgili hiçbir çözümü yok. Yani böyle bir şey dünyanın hiçbir ülkesinde başına gelmemiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü Amerikan Fed Başkanı'nı izliyorsunuzdur. Hane halkının gelirinin artmasından tutun da enflasyona ezdirilmemesi için faiz artışına kadar her türlü önlemi alıp ardından da vatandaşlarını güvenli bir şekilde yatırım ortamı içerisinde tuttuklarını görüyoruz. Peki biz neden bu tarz bir eylemin içerisinde olamıyoruz? Bunu gerçekten sorgulamak lazım. 5 aydır hiçbir şey yapmamak demek vatandaşı kendi haline bırakmak, gemiyi kaptansız bırakmak demektir. Şu anda yaşadığımız bütün enflasyonist durumun ortasında kalmamızın sebebi faizin düşük olması, düşük olan faiz ortamında da enflasyonun fırlaması şeklinde ifade edebiliriz. Burada dolar TL açısındansa 16.50'yi geçtiğimiz takdirde aynı 9 TL'deyken 16'ya gidişi gibi 16.5'un üzerinde kapanışlarda, aylık kapanışlar diyelim, birkaç ay daha böyle kapatırsak eğer aylığı, sonuç itibariyle 24'lere doğru bir hamle yaşayacağız. Bu da demektir ki yeni bir enflasyon dalgasıyla karşı karşıya kalacağız. Yani henüz biz bu enflasyona alışamamışken bir de bunun hiperine alışmaya çalışacağız. Yani gerçekten de yazık oluyor diye ifade edelim. Yani önlem almak için toplanıyorsanız gerçekten önlemi alın ve vatandaşı bu mağdur durumdan kurtarın diye ekleyelim. Şimdi dolar TL tarafında 16.50 ve 16.25 arasında şu anda kısa bir bandın içerisindeyiz. Sadece aylık kapanışa odaklanmış durumdayız. Aylık kapanış olduktan sonra gelecek öngörüleri daha netleşecektir diyelim ve grafiklerde gelin birlikte inceleyelim. Dolar TL'de Merkez Bankası faiz kararının ardından şimdi genel durumu değerlendireceğiz. Öncelikle şuradaki dirence kadar geldiğimizi görüyoruz. Çünkü 16.15'in üzerinde kapanışlar bizi 16.50'lere kadar taşıyacak diye konuştuk. Bu noktaya yaklaştığımızda da bir kar satış geldi. Hatta Twitter hesabımda Merkez Bankası'nın müdahale edeceği dakikayı söyledim. O dakikanın ardından gelebileceği seviyeye kadar konuştuk. Ama tabii ki şu noktadan itibaren daha sert bir satışın gelmediğini gördük. Çünkü merkezin satışları genelde o günü idare edecek satışlar. Tahminen 100 milyon dolarlık ya da işte 100 milyonun altındaki rakamlarla müdahale söz konusu oluyor. Burada doları zaten bu 100 milyon dolar aşağı çekmeye yetmeyecektir diye söylemek yeterli olacaktır. Şimdi burada baktığımızda trend çizgisinin korunduğunu görüyoruz. Şuradaki destek noktasına tekrardan 16.25'e gelmiş olması gün içi destek noktası içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani bu hamlenin gün içerisinde desteğe kadar çekilme olarak ifade edilebilir. Şimdi 16.50 16.25 bandının içerisinde hem cuma hem pazartesi kalabilecek miyiz? Önemli durum bu. Çünkü kalamazsak bir kar satışıyla karşı karşıya kalırız. Bir de aylık kapanış söz konusu biliyorsunuz. Aylık kapanışın önemini zaten anlatıyorum. Birazdan grafiklerde detaylı anlatacağız. Aylık kapanış Neden önemli? Çünkü bundan sonraki süreçlerde daha sert bir yükselişle bizi karşı karşıya bırakabilir. Şimdi 14.90'dan itibaren yukarı yönün başladığını konuştuk. Yukarı yön başladı ama bu nereye kadar devam edecek? Yeşil ortalamanın yükseldiğini konuşuyoruz. 15-15'e kadar gelmiş. Yani buradaki hamle devam ettiği müddetçe, ortalamanın eğimi bu şekilde devam ettiği müddetçe dolardaki satışı beklemek şu an için anlamsız olacaktır. Ancak böyle süper bono gibi ya da enflasyon endeksi tahviller gibi ya da bu manaya gelebilecek açıklamalarla ya da eylemlerle dolarda bir nevi sarkma olabilir ama bu kalıcı olmuyor görüyorsunuz. Kur korumalı da gördük. Kur korumalı resmen şu anda hazinenin üzerine bir yük oldu. O da tabii ayrı bir konu diye ifade edelim. Şimdi gelelim aylık konuya. Şimdi ne yaparsanız yapın, eğer aylıkta şuranın üzerinde kapanış görüyorsanız, 16.50'lerin üzerinde aylık kapanışlar görüyorsanız ki bakın durum şuradaydı. O zamanlar Hazine Bakanı, Maliye Bakanı Berat Albayrak'tı. Berat Albayrak'ın bulunduğu dönemde o zaman da söylemiştim. 8.10'un üzerinde kalıcılık sağlarsak biz 16'ya kadar gideriz diye konuşmuştuk. Şimdi aynı durumu tekrar ediyorum. Bakın eğer 16.5'un üzerinde aylık şu şekilde kalışlar olursa biz 24 TL'ye kadar gideriz. İşte zaten problemin hası burada. Eğer bunu yaşarsak yeni bir enflasyon dalgasıyla karşı karşıya kalırız. Bu yaşadıklarımızı mumla ararız. Faizi artırmadan 5 aydır beklemek gerçekten de tahmin edilebilecek bir durum değil. Bu olmaması gereken en önemli konulardan bir tanesi. En kısa zamanda bu yanlıştan dönülmeli. Dönülmezse kendimizi 24'te buluruz ve bu 24'te bulmak da zaten şu andaki enflasyonla mücadele eden vatandaşı da yeteri kadar çileden çıkartacaktır diyelim. Şimdi geçelim buradan Euro TL tarafına. Euro TL'de günlük destek noktası 17.05'te hatırlarsınız. Burayı geçerse 18.30'a kadar gideriz konuştuk. Şu anda bu sürecin içerisindeyiz. Kademeli kademeli 18.30'a doğru gidiyoruz. Bir nevi hem Euro'dan kaynaklı, paritesinden kaynaklı gidiyoruz, hem TL'nin aşırı değer kaybetmesinden kaynaklı gidiyoruz ve şöyle bir en azından trend olduğunu görüyoruz. Bu trend değişmediği müddetçe de yükseliş devam edecektir diye ifade edelim. Kısa vadede şu anda bir kırılma da görünmüyor en azından aşağı yönlü olarak. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.